Merhaba sevgili izleyiciler. Cuma suresi 4. bölüm 5 ve 8. ayetlerin tefsiriyle okumamıza devam ediyoruz. Esasen Yahudi telakkisine göre iman esaslarının ayrıca bildirilmesine gerek yoktur. Zira her Yahudi dünyaya gelişiyle birlikte Allah'la çeşitli peygamberler, özellikle Hz. Musa arasında yapılan ilahi ahde bağlı olmaktadır. Hatta bu sebeple ayrıca bir iman ikrarı ve bunun için gerekli formül uzun süre tespit edilememiştir. Söz konusu ahit tabi iki öncelikli olarak Allah'ın peygamberleri aracılığıyla bildirildiklerine sahip çıkma, onları gizlememe ve gereğini yerine getirme taahhüdünü içeriyordu. Ali İmran suresi 81 ve 187. Ne var ki kendilerine Tevrat yüklenen, yani onunla yükümlü tutulan Yahudiler bu sözlerini hatırlamak istemediler. Ama bu yükümlülüğü inkar da edemedikleri için Tevrat'ın yükü sırtlarında kalmış oldu. Bu yük omuzlarında hissettikleri bir sorumluluk olmaktan çok sırtlarında taşıdıkları bir ağırlık halinde kaldığı için bu tutumu benimseyenler 5. ayette oldukça ağır bir benzetme yapılarak eleştirilmiştir. Sırtında koca koca kitaplar taşıdığı halde onların sadece maddi ağırlığı altında ezilen ama kendisiyle onların içerikleri arasında bir bağ kurma yeteneğine sahip olmayan merkep benzetmesi, bir mesel, somut düşünmeyi ve sonuçları çıkarmayı kolaylaştıran canlı bir örnek olduğu için kuşkusuz sırf Tevrat'la yükümlü tutulanlara değil, benzer tutumu benimseyen bütün ilahi dinlerin mensuplarına yöneltilmiş bir eleştiri ve uyarı niteliğindedir. Ayetin son cümlesi bu uyarının genel olduğunu göstermektedir. Bakara suresinin 94. ayetinde de Yahudilere şayet Allah katında ahiret yurdunun başka insanlara değil de sırf kendilerine ait olduğu iddiasında samimiyseler ölümü istemeleri çağrısı yapılmış ve 95. ayetinde bunu asla yapamayacakları belirtilmiştir. Bu ifadeden onların ahiret mutluluğunun sırf kendilerinin olacağını iddia ettikleri anlaşılmaktadır. Burada ise ahiretle ilgili kuruntularına değil, bütün insanlar için de yalnız kendilerinin Allah'ın dostları oldukları iddiasına gönderme yapılmakta ama kendisinden kaçıp durdukları ölümü asla temenni etmeyecekleri hatırlatılarak bu iddialarında da samimi olmadıklarına dikkat çekilmektedir.
Kur'an'ın değişik ayetlerinden anlaşıldığına göre ilahi dinlerin temel iman esasları aynıdır. Hazreti Musa'ya bildirilenle Hazreti Muhammed'e bildirilen arasında bu açıdan fark yoktur. Halbuki Bakara suresinin 96. ayetinin tefsiri sırasında belirtildiği üzere Hazreti Musa'ya nispet edilen bugünkü Tevrat'ta ahiret fikri zayıf ve müphem olup ölüm sonrası diriliş ve ahiret hayatıyla ilgili bilgiler ve inanç esasları ancak tarih olarak oldukça geç dönemlere ait kutsal kitap metinlerinde yer tutabilmiştir. Kanaatimizce birçok çağdaş kitabı mukaddes araştırmacısı tarafından kabul edilen mevcut Tevrat'ın farklı metinlerin bir araya getirilmesi sonucunda oluşturulduğu ve aynı kaynaktan gelmediği yönündeki tespit ve dikkate alındığında Tevrat'taki bu durum ile Yahudilerin kendi yapıp ettikleri yüzünden ölüm sonrasına ait beklentilerinin zayıflamasından söz edilen bir bağlamda Tevrat'la ilgili sorumluluklarının bilincinde davranmadıkları eleştirisine yer verilmesi arasında bir bağ kurularak Yahudilerin Tevrat'ın bu konuya ilişkin içeriğini korumada kusurlu davrandıkları uyarısının yapıldığı sonucuna ulaşılabilir. 5. ayetin Allah'ın ayetlerini yalan sayan kavmin misali ne kötü şeklinde çevrilen son cümlesi de buna kanaati desteklemektedir. Şu var ki bu husus 5. ayette belirtildiği üzere yazılı Tevrat ile sınırlıdır ve Yahudilikte ahiret inancının bulunmadığı anlamına gelmemektedir. Hatta aksine konuya ilişkin araştırmalar Yahudi tarihi boyunca ifade ediliş biçimi içinde yaşanan çağa, coğrafyaya ve kültüre göre farklılıklar taşısa da öldükten sonra hayatın devam ettiği fikrinin ve ahiret inancının var olduğunu ortaya koymaktadır. Bu konuda bilgi özellikle Tora'da, Tevrat'ta ölüm sonrası hayatın varlığını gösteren bazı pasaj ve ifadelerine dikkat çeken açıklamalar için İsmail Taşpınar'ın Duvarın Öteki Yüzü, Yahudi kaynaklarına göre Yahudilik ve Ahiret İnancı kitabında görülebilir. Bakara suresindeki çağrı ile burada yapılan çağrı arasındaki ortak nokta ise ölümü asla istemeyeceklerinin asıl sebebi öteki hayata dönük ümitlerini söndürecek derecede kötü işler yapmış ve ahiret hayatının varlığını bildikleri halde dünya hayatına taparcasına bağlanmış olmalarıdır. Bu son nokta Bakara suresinin 96. ayetinde yemin olsun ki onları insanların yaşamaya en düşkünü olarak bulursun şeklinde burada 8. ayette de kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm denerek ifade edilmiştir.
Tevrat Yahudilik hakkında Ali İmran 3-4 ve İvaf 367-363, Yahudilik 364-470, ölüm ve mahiyeti hakkında da Ali İmran 185. Nefis ve ruh insanlık ilişkileri içinde Nisa suresi 1, İsra suresi 85. ayetlerden tekrar faydalanabiliriz. Evet sevgili izleyiciler, 4. bölümümüzü tamamladık. 5. bölüme kadar esen kalın.